Evet, selamlar. Ben İsmail. Ekim ayında Bremen Üniversitesi'nde Digital Media and Society Yüksek Lisans programına başlayacağım. Ve bu videoda ise A T on bir belgesi nedir, nasıl alınır ve Almanya'ya gitmeden A T on bir belgesi nasıl geçerli kılınır? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öyleyse iyi seyirler. Evet. Şimdi eğer Almanya'da bir yüksek lisans, lisans veya dil kursu alacaksanız sağlık sigortası olmadan okula kaydolamıyorsunuz. Örneğin Bremen Üniversitesi benden kay- okula kaydolabilmek için üç belge istedi. Bir de okul harcama ödeme dair belge. İkincisi sağlık sigortam kanıtı, üçüncüsü ise mezuniyet belgesi. Yani şöyle düşünün, yani bu sağlık sigortası mezuniyetiniz kadar önemli bir şey. Ee, bu yüzden ben de A T on bir belgesi aldım. Peki A T on bir belgesi nedir? Türkiye ve Almanya arasındaki bir e, sosyal sigorta anlaşması diyebiliriz. Eğer sizin aileniz Türkiye'de bir geçerli sağlık sigortası varsa Almanya'da geçerli oluyor. Bu için tabii ki birkaç prosedür gerekiyor. Sizin öncelikle S G K'ya gidip A T on bir belgesi talep etmeniz lazım. Ve ben de şöyle oldu. Beşiktaş S G K'ya gittim ki İstanbul'daki Avrupa yakasında sadece Beşiktaş S G K bu belgeyi veriyor. Benim okul kabul mektubum, kabul mektubumun tercümesi, Türkçe tercümesi, e, YÖK'ün Bremen Üniversitesi'nin tanımına dair belge, E-Devlet'ten alabilirsiniz bunu. Ve okulun akademik takvimi. Çünkü A T on bir belgesi okulun akademik takvimi başladığı günden işte, e, o dönemin bitimine kadar veriyorlar. Bizde bir Ekim'de başlayıp otuz bir Mart'ta bitiyordu ve A T on bir belgesinin geçerli süresi o kadar. Ee, tabii ben bu belgeleri hazırladım ve bence tek sıkıntılı kısım yeminli tercüme kısmı. Çünkü ben birkaç yerde konuştum. Biri iki bin beş yüz T L istedi, biri bin beş yüz T L istedi ki bu yani benim için biraz yüksek bir rakam. Çünkü hem YÖK hesap için para biriktiriyorsun, hem işte vize, vizeye para ödüyorsun, işte İDATA'ya para ödüyorsun. Bir sürü yere para öderken bir de gereksiz yere niye yeminli tercüme para ödüyorum ki zaten. Örneğin aynı belgeyi şey yaparsanız eğer atıyorum Almanya'ya seyahat edeceğim diye isterseniz daha kısa sürede veriyorlar ama ya da veriyorlar. Ve bu sefer hiçbir şey istemiyorlar sizden. Kabul mektubu falan istemiyorlar. Yeminli tercüme istemiyorlar. Sadece gideceğiniz tarihleri yazıyorsunuz. üç ay yazınız, üç ay kalma hakkınız var. Hatta bazı şehirler mesela memleketim Iğdır'daki S G K hiç yeminli tercümeyi bile istemiyordu. Hatta kabul mektubu bile istemiyordu. Pasaportunu getir diyordu bana. Biraz o S G K'nın inisiyatifine kalmış bir şey. Benim de tabii ki İngilizce öğretmenliği okuyan bir arkadaşımın yeminli tercüme sertifikası varmış. O çevirdi. Hatta, e, sizin de ihtiyacınız olursa bana yazabilirsiniz. Ben size yönlendiririm arkadaşımı. Daha ucuz bir rakama yaptırıyor çünkü. Piyasanın gerçekten yüzde seksen, yüzde yetmiş oranı daha ucuzu. Ee, peki A T on biri kimler alabilir? A T on biri eğer annenizin veya babanızın Türkiye'de geçerli bir sağlık sigortası varsa A T on bir belgesi alabilirsiniz. Ama herkes alabilir mi emin değilim. Her sigorta sahibi alabilir mi çok emin değilim. Benim babam memur olduğu için alabildim. Belki özel sektör çalışanlarının çocuklarını da kapsar. Çünkü S G K biraz daha özel. Yani Bağkur değil daha çok S G K diyor ve S G K aslında her çalışanın bir sigortası var herhalde, alabilir herkes. Sadece tek şart şu, yani erkeklerde yirmi beş yaşından küçük olmanız gerekiyor ve çalışma, çalışmamanız gerekiyor. Hatta ben staj yapıyordum. Staj için sigortam deniyordu. A T on bir almadan yaklaşık bir ay önce o sigortayı bitirdim. Çünkü sorun yaşamak istemiyorum. İş pasaport çıkarırken küçük bir problem yaşadım mesela. Sigortam gözüküyordu. Onu işte Fatih S G K'ya gidip işte bu staj sigortası tam zamanlı bir iş değil dedim falan, öyle iş pasaportu izin verdiler. Ee, şöyle peki diğer bir şey ise A T on bir belgesi tek başına bir işe yaramıyor. Sizin Almanya'ya gidip yani Almanya'daki bir sağlık sigortası sağlayıcısına A T on bir belgesini tanıtmanız gerekiyor. Ben de bunun için hem T K'ya hem Barmer'e mail attım ve Barmer geri dönüş yaptı hemen. Ee, şöyle önce Barmer size bir form gönderiyor ya da Barmer, Barmer'in internet sitesindeki bir formu doldurmanız gerekiyor. Ee, daha sonra birkaç gün sonra, yani üç gün sonra Barmer bana geri dönüş yaptı ve e, bir başka bir form gönderdi. İşte bilgilerinizi yazıyorsunuz. Orada imzalayıp fotoğraf çekip gönderiyorsunuz. Bir de A T on birin arkalı ve önlü fotoğrafını göndermeniz lazım. Ve üç gün sonra da e, buradaki sistemde şey gördüm. E, Health Insurance Data kısmında işte e, sağlık sigortamın olduğunu gördüm. İşte Barmer ve bir sağlık sigortası numarası var. Bu kadar basit yani, yaklaşık iki haftalık bir süreç. Yani biraz Barmer geç döndü, üç günde döndü. Ki bu da normal. Daha da uzun beklemekten korkuyordum. Ee, şu an diyeceklerim bu kadar. Ee, yani gidip boş boş sağlık sigortası almayın. Eğer anneniz babanızın sağlık sigortası varsa yüz otuz euro verip de yani Almanya'ya gittiğiniz zaman her bir euronun değeri oluyor sizin için. Yani bedavadan sağlık sigortası yaptım. Ama şöyle bir şey de var. O sağlık sigortası sadece eee, çalışmadığınız zaman geçerli. Eğer siz yarı zamanlı bir işe başlarsanız sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Tam emin değilim ama mini job'da galiba yine A T on bir belgesiyle devam ettirebilirsiniz. Ama yine de Almanya'da bir iş bulana kadar yüz otuz euro vermektense yani sıfır T L sigortanızı halledin. Diyeceklerim bu kadar. Ee, bir sorunuz olursa yorumlardan bahsedersiniz. Cevaplarım. İyi günler.